Hızlı okuma, çoğu kişinin sandığı gibi sadece gözleri satırların üzerinde daha hızlı gezdirmek değildir. Asıl amaç okuduğunuzu daha hızlı anlayabilmek ve bilgiyi daha kalıcı hale getirmektir. Doğru tekniklerle çalışıldığında hızlı okuma hem okuma hızını hem de anlama gücünü artırır. Bir metni gözden geçirirken beyniniz aynı anda analiz yapar, bağ kurar ve bilgiyi depolar. Hızlı okuma teknikleri göz kaslarını eğitir, satır takibini kolaylaştırır ve kelime gruplarını bütün halinde algılamayı sağlar. Bu sayede sadece hızınız artmaz, aynı zamanda dikkatiniz güçlenir ve anlama oranınız yükselir. Çocuklar için hızlı okuma çalışmaları derslerde daha kısa sürede daha çok bilgiyi kavrama imkanı sağlar. Özellikle sınavlara hazırlıkta büyük avantaj sunar. Yetişkinler içinse iş hayatında raporları, e-postaları veya kitapları daha hızlı okuma, aynı zamanda zihni daha aktif tutma gibi faydalar sağlar. En güzeli ise düzenli yapılan kısa egzersizlerin bile çok kısa sürede fark yaratmasıdır. Göz atlama çalışmaları, süreli okuma denemeleri ve kelime gruplarını bütün halinde algılama alıştırmaları sayesinde hem hız hem de kavrama gelişir. Sen de hızlı okuma becerini geliştirmek ve özel hazırlanmış alıştırmalarla zihnini bir üst seviyeye taşımak istiyorsan hemen sitemizi ziyaret et. Senin için özel hazırlanmış süper içerikler seni bekliyor.